Kamerayı açınca çenem düşüyor. Ne yapıyorum ben ya? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ben yine günlük vlog çekmeye başladım. Umarım devam ederim. Başlayıp başlayıp bırakıyorum. Çünkü az izleniyor. Ama çekmek istiyorum. Neyse bugün arkadaşlar ben evde doğum günü videomun kurgusunu yapıyordum. Şu an bir arkadaşımla buluşacağım. Onun yanına geldim. Onu bekliyorum. Bu videoyu ne zaman <laughs> yayınlarım bilmiyorum ama yani yarın yayınlamam gerekir en geç, değil mi? Günlük vlog olduğu için. Yani bir gün çekip ertesi gün en geç yayınlamak gerekir. Bilmiyorum artık. Geldi arkadaşım da. Bilmiyorum nasıl olacak. Arkadaşlar ben yine günlük vlog çekmedim ya. Olmuyor, ne yapayım? Çektiğim günün ertesi günü çekmedim. Bugün üçüncü gün. Neyse bunu ikinci günmüş gibi düşünelim. Dün pek bir şey yapmadım. Dün çekmedim. Dedim sonra çekerim günlük vlogları, çekmeye sonra başlarım. Sonra dedim baktım o da olmuyor. Bu günlük vlog <laughs> olmayacak dedim. Böyle benimle 2 gün 3 gün tarzı bir şeyler çekeyim diye düşündüm. Öyle. Bugün evde kurgu yapıyordum yine. Şimdi çıktım, arkadaşımla buluşacağım. Onu bekliyorum. Açtı'nın orada. Bakınız. Şu karşısı açtı. Arabayı buraya çektim. Öyle. Onu bekliyorum. Onunla bir şeyler yaparız. Sonra geri eve giderim. Eve gidince de kurguya devam. Dün içerik çektim evde. Aslında onu vlog çekebilirdim. TikTok çektim. Bir de Instagram'a fotoğraf çektim. Neyse artık öyle şeyleri bundan sonra çekerim. Bu arada arkada avize var. 2 haftadır arabada duruyor. Bagajda. Buradan görünür mü bilmiyorum. Şu şalı da ben bacaklarımı örtüyorum. Gece araba kullanırken bacaklarım üşüyor. Çünkü arabanın kliması tıkanmış mı? Ne olmuş? Bir şey olmuş. Bir tarafı soğuk üflüyor, bir tarafı sıcak üflüyor. Sadece koltuk ısıtmayı açıyoruz.
Öyle. Kolumdaki saçları temizledim. Her yerimden saç çıkıyor. Ne diyordum ya? Ha, avize. Anneannemin kazan dairesindeydi. O avize bizimmiş. Orada da şey taşmış, lağım. Oraya yapılacakmış. Ya camı açtım. Saç içeri girdi. Ya. Ya gerçekten her yerim saç ya. Bari arabaya düşmesin. Düştü ama neyse. Göremedim. Bir ara temizleriz. İşte ne diyordum? Avize diyordum. Avize bir süredir bizimle. Böyle tümseklerde ses çıkarıyor falan. İnanılmaz derecede sinir bozuyor. Şarkı dinliyorum. Instagram'da story atıyorum. Arkada hep avizenin sesi var. Neyse. Öyle işte. Yine kameradan hoşlanmayan bir arkadaşımla buluşuyorum. O yüzden çok fazla... Aslında o yüzden de çok çekmek istemiyorum, biliyor musunuz? Böyle arkadaşlarım hoşlanmıyor diye. Olsun neyse, bundan sonra çekeceğim. Sadece kendimi çekerim. Konuşmasınlar arkadan. Zaten çekmiyorum onları. Konuşma araya girmesinler. Daha rahat anlaşırız. Değil mi? Bu arada ben bir günde neler yiyorum videosu çekecektim. Onun için böyle birkaç girişimde bulundum. O görüntüleri size aktarmak isterim. Yani size paylaşmak isterim. Onu buraya bir yere ekleyeyim. Böyle en azından vlogun içinde göstereyim yani. Çektim. Muhtemelen paylaşmayacağım öyle bir içerik. Vlogun dışında bir şey paylaşmayacağımı düşünüyorum. Bunu da niye söylüyorum biliyor musunuz? Vloglarım az izleniyor diye. Başka bir içerik paylaşsam daha çok izleniyor gibi geliyor bana. Öyle konuşamadım.
Yalnız en sevdiğim ışık. Bu patlayan ışık. Bu doğal filtre. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. Bu arada size rujumu göstereyim. Ruj yokmuş gibi duran ruj. Çok hoşuma gitti. Bu ruju sürmeyi çok seviyorum. Mükemmel. Yine cebimden bile saç çıkıyor arkadaşlar. Yves Rocher'in 45 Mi. Ters mi tutuyorum? Yo. Doğru. Düz tutuyorum. Çok güzel. Çok güzel. Böyle. Mükemmel. Ben ruj çok seviyorum. Makyaj yapmayı da seviyorum ama temizlemeyi sevmediğim için makyaj yapmayı çok tercih etmiyorum. Instagram'a falan içerik çekeceksem yapıyorum. Günlük hayatta pek hoşlanmıyorum. Ya aslında seviyorum da işte. Rimel bir de ruj aslında benim günlük makyajım. Seviyorum rimel ve ruj sürmeyi. Best. Şu an sadece ruj var mesela. Bana yetiyor. Normalde daha çok sürerim de sürmedim. Öyle. Ben size anlatırım gelişmeyi. Muhtemelen yemek yeriz, kahve içeriz, bir şeyler yaparız. Sonra ben eve dönüp kurgu yaparım. Ev rutinim hep aynı olduğu için pek çekmek istemiyorum. Çekmek içimden gelmiyor. Yani çamaşır, bulaşık, yemek. Ama izleniyor, çekebilirim. Bilmiyorum arkadaşlar, bakarız. Vlogun gidişatına bağlı. Zaten şu an çok konuştum. Biraz uzun olacak bu vlog. O yüzden belki evde <laughs> çekmem. Kamerayı açınca çenem düşüyor. Aslında böyle çeksem daha güzel duruyor. Işık. Doğal filtreli ışığım. Yine Golden Hour'da mıyız? Sanırım. Tabii. 5 çeyrek geçiyor şu an. Golden Hour sayılır. Sayılır değil, Golden Hour yani. Bu arada doğum günü vlogumda hatırlarsanız ben bu montla yerlere falan yatıyordum. Kirletmişim ya. Şurayı falan.
Kirlenmiş yani. Hani beyaz montla da o kadar yere yatmazsın değil mi? Neyse. Bunu ama bir daha makineye atmam ya. Islak mendille falan sileceğim. Rezil etmişim montu makineye atıp. Her şeyi yıkama huyum var arkadaşlar ya. Temizlik şeyim var böyle benim. Takıntı mı diyeyim ne diyeyim? Takıntı da demek istemiyorum. Şimdi takıntı dersem daha çok takıntı <laughs> olur. Ya montu da makineye atmazsın yani. Kuru temizlemeye falan verirsin. Yanlış mıyım? Tabii ki de vermedim. Tabii ki de yıkadım. Ama bir daha yıkamam. Bu şeyleri toplanmış. Ya ben çamaşır makinesine atıp sonra bu tüyleri ne deniyor ya? Böyle toplanmasın diye kurutmaya attım. Yine de toplanmış yani. Ama hala ısıtıyor. Sorun yok. Öyle. Arkadaşımı beklemeye devam ettikçe ben vlog çekmeye devam edeceğim sanırım. Neredesin? Neredesin? Bazen vlog çekerken şey diyorum. Ne diyorum ben ya? Ne yapıyorum ben ya? Ne çekiyorum ben ya? Böyle tribe giriyorum. Ama bu bir vlog yani. Ne diyebilirim ki başka? Ne konuşabilirim yani? Değil mi arkadaşlar? Ojelerimin rengine bakın. Çok güzel. Bunu kuaförde sürdürmüştüm. Rengi aşırı güzel. Tırnaklarım da neden kırılıyor ya? Ben çinko kullanmıştım. Tırnaklarım kırıldığı için. Biraz işe yaradı. Onu tekrar kullanayım. Doktor yazmıştı onu bana. Dedim ki tırnaklarım çok kırılıyor. Aslında bitter çikolata yiyebilirim. Daha çok işime gelir. Çinko bitter çikolatada mı vardı? Kakaoda mı vardı? Çinko. Kakaoda varsa bitter çikolata gömeyim ben. Yerim zaten. Hiç limitim yok. Bitter çikolatayı limitsiz yiyebiliyorum. Yine başladım konuşmaya arkadaşlar. Bekliyoruz bakalım. Gün batımı. Gün batmaya yakın çekeyim. Ana yol görseydik şu an size bir timelapse çekerdim orada ama çıksak mı ana yola? Ama çok beklersem şimdi hiç çıkmayayım ben. Burada da timelapse çekmem saçma olur. Neyse. Ben susayım artık. Çok konuştum. Şu an arkadaşımı beklerken dolaba ürün yüklemeye karar verdim. Evde biriktirdiğim bir sürü şey var dolapta satayım diye. Böyle bir gün satarım bir gün satarım diye bir sürü şey birikti. Daha iyi oldu aslında, böyle biriktirip kısa sürede satarım herhalde. İnşallah satılırsa. Öyle. Şimdi onunla uğraşacağım. Arkadaşlar Akçakoca Hamsi'ye geldik şu an.
Balık yemeye geldik. Size menüyü çekeyim. Biz Balgat'tayız şu an. Ümitköy'de de var. Menümüz. Görmüyorum şu an. Umarım çekebiliyorum. Arkadaşlar, yarım saatte mi geldi? Yarım saatte geldi. Arkadaşlar şu an kurgudayım. Ya odamın dağınıklığını göstermek istemiyorum. Saçım peki. Neyse şöyle çekeyim. Şu an videoda telif yiyen şarkıları not alacağım telefondan. Telefona bakmak zor oluyor. Fotoğrafını çekmiştim ben. Videoyu şöyle yaptım. Videoyu attım. Telif yiyen şarkıları fotoğrafını çektim. Sonra videoyu sildim. Kurgu yapmadan önce yaptım bu işi. Şimdi not alacağım. Telefondan bakmak zor olduğu için. Dün eve geldim, direkt yattım. Hiçbir şey yapmadım. O yüzden evde tekrar vlog çekmedim. Kurguya da devam etmedim. Şimdi devam ediyorum. Bu ev modunda ben hiç vlog çekmiyorum galiba. Daha önce hiç çekmemiştim sanırım. Nedense hoşuma gitmiyor evde çekmek. Böyle bir enerjim düşük hissediyorum. Dışarı çıkınca böyle daha enerjik oluyorum. O yüzden yani neyse. Bugün evdeyim muhtemelen. Bir yürüyüşe çıkarım. Şu kurguyu bitirince biraz spor yaparım evde sonra. Yemek yerim falan filan. Şimdi deftere geçireceğim şeyleri. Şarkıları. Ona göre buradan ya komple sekansı keseceğim ya yerine başka şarkı koyacağım falan. Biraz uğraşacağım yani, bakalım. Tekrar atacağım bir yeni düzenlenmiş halinin sesini. Ona göre tekrar kontrol edip değiştireceğim. Telif yerse. Bakalım. Evde telefon var bu arada, görmüyorsunuz. Telefon ve kalem. Görüşürüz.
Arkadaşlar Alacaatlı'ya mangala geldik ama <laughs> kameramı evde unuttum. Zaten şarjı da yoktu. Umarım yeter diyeceğim. 43 dakika gösteriyor hafızam. Çok iyi. Telefonla çekmeye de hiç alışık değilim. Bilmiyorum. Şu an nasıl görünüyorum acaba? Acaba kaç FPS çekiyor? Hemen bakayım.
Heh. Yoksa
Yandım.
Yani.